Şimdi bu adam, bu arkadaşımız da demiş ki bu adamın gözleri kör demiş.
Şu adamın gözlerine bakın.
Bakın, bakın. Bir bakın, bir bakın. Bak, kör mü bu? Bu adam köre benziyor mu beyler?
Bence şu an Metin abi çok boş yaptın.
Doğru.
Bence bir dakika.
Şimdi sabahtan beri
Bence bu arkadaşı, ben hala oradayım. Bu arkadaşı kör diyen arkadaş herhalde konuşmayı bilmiyor ki klavyeden yazıyor.
iyi laftı, iyi laftı.
Bug'lardan şikayet ediyorlar.